Selamlar herkese. Ebelemeciyi daha önce izlemeyen arkadaşlar için kısaca anlatayım. üç omundan oluşan iki takım birbirlerini bir dakika içerisinde ebelemeye çalışacaklar. Ancak bunu yaparken A site sınırları dışına çıkmaları ve paranoya, smoke, ulti skill'lerini kullanmaları yasak. Anladığınızı düşünerek videoyu geçmeden önce kanalımız hızla büyümeye devam ediyor. Abone olup beğenirsen bize ciddi anlamda destek olursun. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar hazırsak üç, iki, bir başla. Ben soldan sıkıştırıyorum. Ben soldan sıkıştırıyorum Ali.
Ben sağa gittim abi.
Bak iki tane var burada. iki tane var burada. iki tane var burada.
Çok iyi kaçıyor bir dakika.
Oğlum bunlar felaket kaçıyorlar la.
Rahat ol, rahat ol.
Ya,
Onlara, saplayacağız onlara.
Şöyle gelişine. Oğlum ben hiç, ben hiç zıplayamıyorum.
O yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla oldu. Abi kırk saniye kaldı bak.
Şu, Bir kişi yiyin la, bir kişi yiyin la.
oh. Adam ne yaptı öyle? Peşindesin, peşindesin.
Hayır ulan ya, ne yapıyorsun? Hayır tamam. Ya hayır.
Alamadım. Adamı alamadım.
Hayır hayır hayır. Oğlum bunlar çok iyi kaçıyorlar.
Evet ya.
Abi vuramıyorum ya.
Nasıl?
Abim Biz kaçmayı.
Öldü.
Allah.
Helal helal helal. Helal.
Kaç saniye kaç saniye kaç saniye?
dokuz saniye dokuz saniye abi.
Arkada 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 arkada.
Ya arkada nerede
ya? beş saniye.
Kanka yukarıda yukarıda yukarıda.
Oğlum ya helal olsun sana be.
Bitti abi.
Ya. Kim bu? Oğlum çok iyi kaçtınız ya.
Dur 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 dur. Oğlum öldürme. Geri çekil.
Evet,
Yatın bakalım. Önüme bir yatın bakalım. Önüme bir yatın bakalım. Karbon deneyeceğim. Ya, arka arkaya geçer misiniz?
Arka, oğlum.
Hayır abi. Diriliş Ertuğrul müziği gelsin mi?
Tamam, video
Diriliş Ertuğrul.
Oğlum arka arkaya geç. Arka arkaya geç. Kime diyorum ben?
Beyler hazırsak. beş, dört, üç, iki, bir.
Geçtiniz mi abi? Geçtiniz mi?
İki beyinsiz baş.
Vurdum ha.
Ay lan ben armor çekmemişim.
Geçti abi. on saniye geçti.
Oo.
Öyle, öyle havada yerler yavrum.
Arkadaşlar kaç saniye Hüseyin, kaç saniye?
Hayır. Abi kırk saniye. Ah bir tane yedim.
Yukarı at şu T P'leri Hüseyin.
Ah ben sağ şey yapamadım ya.
Hayır. Hayır.
evet, Kolay kolay.
Ah be.
Evet evet evet.
Sağda şey atlayamadım ya.
Kolay bunlar.
Ben şey dedim, eze pezeli bakıyorsun.
Oğlum ya bir dakika ben arkadaşlar bir sessizlik, bir ben salak takımıma konuşma yapmak istiyorum ya.
Yukarı at yukarı.
Evet evet dinliyoruz evet.
Baksana adam A F K amına koyayım. Ebelemeci A F K kalınır mı ya? Allah rızası için.
<laughs> Ne A F K'sı oğlum ya? Düşünüyordum ben orada nasıl oynasam diye.
<laughs> Belki saklanıyordur kanka.
Gel, gel.
Niye
Ya biraz, Biraz
Belki de.
Ya dostum takımda konuşamayacak mıyız?
zor şey
Bir takım içi toplantı ya.
Hayır bana söylediğin şeyler için pişman mısın?
Soldan aldın bak hani adamların hani bizi görmeyeceği yerlere. Mesela iki kişi oyalasın, bir kişi saklansın ki oradan biz time kazanalım. Aldın mı? Kafa salla, anladıysan kafa salla. Orospu kafa sallasana. <laughs> Adam onu yapamıyor ya. Biz bu nasıl takım ya? Vallahi bu Mount Plate oynuyor aşağıda ya.
Hadi karar.
Beyler.
beş, dört, üç, iki, bir.
Hadi.
Başla. Ah Tahir kaçamadı.
Oo pink girdi, pink girdi.
İşte yakalasana onu Hüseyin.
Uçak demiyor ya.
<laughs> Ya dur bak ikinci de ikidir.
Yedi bir tane.
<laughs> Allah bu
Oh!
Allah belanı nasıl ya?
Aldım bunu abi.
Düştü. Bir düşman kaldı.
Yep.
Çok iyi abi. Diğeri yine yukarıdadır.
Arkada, arkada.
Heaven'dadır.
Çok hızlı düştük ya.
Beyler sağdan sola sıkıştır.
Abi telefon çaldı ama ya.
Oğlum adam ne Heaven lan, adam burada burada.
Heh. Adam ipte abi.
Brody sendeyiz.
Ben peşine verdim, ben peşine verdim.
Kaç saniye?
Abi otuz saniye, otuz saniye abi.
Bak ben peşine veriyorum, siz sıkıştırın.
Oha.
Ben peşine verdim, siz sıkıştırın arkadaşlar.
Abi biri gelemedi.
Arkadaşlar peşine ben verdim, siz sıkıştırın sağdan sola.
Allah. Tamam, tamam. Bu ne ya?
Oğlum. <laughs>
Nereye attı bu tepeyi?
Ya ben, ben bu takımı kabul etmiyorum.
Kanka burada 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 burada.
Bas abi bas bas bas, sıkıştır abi.
Sıkıştır sıkıştır.
Brody kaç saniye oğlum Hüseyin?
Abi dört saniye. Hayır. Hayır. Son bir saniye. Son bir saniye lan.
Helal lan.
Ne oldu oğlum?
Gerçekten mi ya?
Xavez ya.
Ya.
Xavez yok etti ya.
Oğlum takım takım.
Güzel yakaladı.
Takım. Lütfen. Hani ben kovalayacağım, siz şey yapın. Etrafını sarın. Halit dağınık yerlere. Hüseyin dağınık yerlere.
Tamam.
Tamamdır.
Hüseyin diğer ebelemeci it gibi koşuyor, kaçıyordun benden. Kaçsana işte şimdi.
Tamam kaçacağım. Abi beş, dört, üç, iki, bir.
Allah kahretsin. Oy.
Ulan burada biri bekliyormuş.
Yani nasipte ne varsa o olur arkadaşlar.
Oğlum nasıl olur böyle bir şey ya?
Abi yirmi saniyeniz geçti bile. kırk saniyeniz kaldı abi.
<laughs> Yallah taca yavrum
Oh.
otuz beş saniyeniz kaldı.
benim. <laughs> Yallah taca. Bu çok fıstık. <laughs> Hadi görüşürüz.
Helal Hüseyin. Helal Hüseyin.
Uy.
Oğlum
Uy.
yirmi beş saniye.
yemedim ya.
yirmi beş saniye.
Ver peşine, ver peşine.
yirmi saniye.
Kalan son oyun.
Haydi bakalım.
Bunu vurdum.
Helal Hüseyin.
on sekiz saniye.
Ne on sekiz?
Bir de onu.
Kaç oğlum kaç. Helal.
Helal lan.
<laughs> Abi on saniye. on saniye.
Hadi dayanın dayanın, yaptın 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 bize bize bize.
Oğlum hadi lan adam yaptı.
Lan ne yaptın? Lan oraya yok.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Helal.
Alamazlar. Alamazlar. üç saniye. iki, bir, sıfır bitti bitti bitti.
Bir. Ver ver ver. Otur otur otur. Vurma vurma otur otur.
Bitti.
Şunları.
Vurma otur.
Ya.
Otur. Çek lan önüme. Çek lan.
Hüseyin Hüseyin yuvarlak yaptır abi. Yuvarlak yaptır, yuvarlak sık.
Hüseyin tak tak tak.
Biri şuraya sık, biri şuraya otursun, biri buraya, biri buraya.
Tamam.
Otur lan. O, yere otur.
Uzatma lan.
Çök.
Lan doğru
Allah'ım.
Oğlum tamam lan.
söylüyorsun.
Bir düşman kaldı.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Allah'ım sen ne olur yardım et ya Rabbi.
Al üstüne. Hadi bakalım.
Güzel. Takım toparladık.
<laughs>
Hüseyin çok iyisin oğlum ya.
Kanka ben ama iki kişi yedim. on üçe de iyiyim be.
<laughs> Hüseyin hazırsa beş.
beş, dört, üç, iki, bir. Go.
Ah.
Oo hareketlere gel.
Sıkıştı abi.
<laughs> Bu gitti.
Helal be.
O hiç.
Helal be.
Hüseyin çok iyi.
Oo!
Ah.
Gel gel gel.
Yedi bir tane, yedi bir tane. Abi on beş saniyeleri geçti bile.
Kanka burada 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 burada.
kırk beş saniye abi.
Bir oyda.
Bir düşman kaldı.
Ya!
Brody takla.
Arkada beyler.
Hayır.
Beyler burada.
Buna taklacı diyorlar.
Nerede abi?
Bak
Burada bak bak.
Tamam.
bak ben bekliyorum, siz kovalayın.
Ah be, yemedi abi.
Nereye gitti lan? Lavuk nereye gitti oğlum?
otuz saniye abi. otuz saniye.
Tamam ne yapıyorsun?
otuz saniye abi.
Bir tane
Hüseyin sen, sen niye izliyorsun? Oğlum sadece süreye bakma, adam da kovalar.
Sen ne yapıyorsun?
Nice.
Hüseyin burada durmuş diyor ki otuz saniye.
Tamam.
Bir kişi yakalansın, diğerleri sağda solda beklesin baba.
Sayıyorum abi.
Hazırsak arkadaşlar.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Ay. Beyler yanlışlık oldu, kusura, onun kusuruna bakmayın. Hüseyin dağınık dedik, Hüseyin dağınık dedik.
Tamam tamam tamam. Aa! Adam benden hızlı koştu. Abi kırk beş saniye.
Hareketi gel kes Hüseyin. Ayda taştan taşa. Kaç saniye kaç saniye Hüseyin bana saniyeni süre. Süle. <laughs> Süle bana saniye.
Abi
Süle bana.
Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Ha bura buraya çık. Ben gittim yanına, ben gidip kaç sen kaç sen.
otuz saniye abi.
Lan burada lan burada. Lan ne yapıyorsun?
yirmi beş abi, yirmi beş.
Aa Hüseyin! Hüseyin aa Hüseyin!
Yaparsın abi.
Öldün ya.
Ah! Ah!
Hadi lan.
Abi.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım.
Ace, ace, ace.
Abi be.
Cendereye düştü Hüseyin ya. Cendereye düştü.
Oğlum hiçbir işe yaramıyorsunuz ya.
Hadi lan.
Ulan orada var, ipten tutunup gitseydim.
Allah Allah.
Allah.
Bir sıkıştıracak adamı.
iki bir başlar.
Başla.
Ah bir hit almadı. Bir hit vur, bir hit vur.
Bas bas.
<laughs> O kadar belli ki İzzet oldu.
Geliyor lan, çık buradan.
Oh.
Bas abi peşine, bas bas bas.
Ya köpek. Aa, tamam yedi benden.
Bir hit yedi, bir hit yedi, bir hit yedi.
Nerede ya?
Beyler herkes tek, herkes tek.
Abi otuz dokuz saniye, kırk saniye.
Daha var, daha var.
otuz beş saniye abi.
Lan daha yeri sıkıştık.
Ananı.
Aa ben öldüm hayır.
Ay! Ay
Aa öldüm.
Bas abi yirmi beş saniye.
Abi bu ne?
Abi yirmi saniye. Olmaz abi, yirmi saniye nasıl ya?
Ya çok iyisiniz beyler, hadi.
Ben de abi, sıkıştır abi. Sıkıştır abi.
Bir düşman.
Diğerini diğerini ye.
Helal be. Abi sekiz saniye.
Oğlum hepsi bendeydi lan.
saniye.
Buraya kaçman lazım.
Diğerini ye, diğerini ye. Oğlum siz.
beş saniye.
Yapma lan.
Helal!
Son iki saniyede.
Halit nasıl yedin? Nasıl yedin onu?
Düştüm aşağı.
Geri...
Aşağı düştüm ya.
Ya bro diyor kanka hareket etmene gerek yok ya. Bak o kadar malsın.
Kanka düştüm düştüm.
La bir kill desin düşmesen
Evet, evet bizim takım Halit Büro'daki mallarını bir alkışlayalım arkadaşlar, bravo.
Ahmet hayır abi sen beni tanımıyorsun ki. Sen bana küser misin?
Kötü arkadaş ya.
Beyler ben, ben taktik yapıyorum.
Armor çekiyorsunuz değil mi?
Ben taktik
İki,
Aa ben hiç çekmiyordum lan.
Ha hayır ha abi.
Vallahi billahi çekmiyordum ha.
Vallahi ben de hiç çekmedim tabi biliyorsun.
Ay, ay buraya geldi.
Galiba öldük.
Lan Lan, lan oğlum arkama nasıl?
Ya gitsene.
Siz ne yapıyorsunuz?
Salak neden arkama atladın ki?
Hadi hadi.
Hayır.
Kaçmam lazım.
Yer mi yok? Delik mi kalmadı?
İnanılmaz.
Oy.
Hayır ya abi, otuz saniye kaç.
Kaç saniye? Halit yaparsın oğlum.
Abi, otuz saniye.
Halit yal Yalovalısın. Yalovalılar korkak olur. Kaç oğlum.
Çık önüne. Evet evet evet. Vur vur kala kala kala.
Ah yirmi beş saniye.
Allah belanı versin.
Halit dümdüz koş. Halit dümdüz koş. Sadece koş oğlum. Sen onlardan daha iyi.
Aa!
Helal. Kaç saniye Hüseyin, söylesene şu adama. Helal lan.
on saniye abi.
Kaç?
on saniye.
on saniye. Halit dayandın, Halit dayandın. Yaptın Halit, yaptın.
Çık önüne, çık önüne.
Halit yaptın.
Abi beş saniye. beş saniye abi.
üç,
dört, iki, bir, sıfır.
Oğlum abi önüne çıksana.
Abi vallahi salaksınız ya.
Siz malsınız ya.
Arkadaşlar geçmiş olsun. Hayırlı olsun. Halit bekle bekle hemen değil. Hemen başlama oğlum biraz. Hikaye yarat ya.
Ya salak bu Tahir ama ya.
Salak malak geç.
Allah'ım Allah'ım ne olur yarabbim.
Nerede lan o?
Bir dakika, bir dakika bunu yaptığına göre Halit.
Gel buraya, gel, buraya gel.
Halit bunu arkadan ver, bunu arkadan ver.
Buraya gel, buraya Buraya gel buraya. Şımardı bu, gel buraya.
Kim bu şımarık?
Ya hadi ya.
İzzet lan nerede o?
Allah Allah.
Çok ya.
Buraya abiciğim.
Ben bir kere yemedim pek var, hep dibindeydim onun.
Bakın bak, Fark ettiyseniz takım konuşması başarılı oldu bak. Sağ...
Ulan alın lan bunu.
beş,
Cevabımı başta vereceğimi söylemiştim değil mi?
Aynen öyle.
He?
iki, bir.
Sapla.
Ben de abi siz yerlerine bakın abi.
Tamam, Oha, biz kovalıyoruz değil mi lan?
Siz yerlerine bakın. Bu yedi bir tane abi.
Ulan ben de saklanıyorum amına koyayım.
Salak.
Bak sikerim seni.
Abi
Ya Tahir bir siktir git artık ya. Bir siktir git hayatımdan git ya artık hayatımdan.
Size geldi abi, size geldi birisi.
Ay ya ulan bir saat orada onu beklerim ya.
Ah! Önüme tepe attı. Abi no. Lan ne oluyor?
Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabamla.
Aa, git lan. Ya git. Ya kim o zaman?
Ulan burada dağdan arka gök.
otuz saniye, otuz saniye.
Merhaba.
Bir düşman kaldı.
Ay ya.
Helal be.
Ay siktir git ya.
Helal be.
Ya bir siktir ya.
Beyler birazcık birazcık
Benim takım arkadaşım biraz salak ya.
Bunlar kolay mı? Ha, bunlar kolay mı?
Halit, Halit istediğimizi başardık. Takım içi tartışma.
Xavez takım içi kavga çıkardık. Çok iyi bak, çok iyi.
Ya burada arkadaşlar burada hiç konuşturmayın. Kenarda bekliyor burada. Köşede bekliyor.
Yapma onu.
Karıştırıyorum ortalığı.
Yapma onu.
Ortalığı karıştırıyorum. Ortalığı karıştırıyorum.
Söyle, sayıyorum abi. beş, üç, iki, bir.
Konuşmayacak mıyız ya, tamam.
Oğlum bize çıkamıyoruz niyeyse ya.
Ana.
Üç tane mal.
E buraya kimse gelmedi.
Anam anam peşimde peşimde. Allah kahretsin.
Ölme işte oğlum ya.
Kolay bir ölüm oldu ya. Kolay bir ölüm.
Abi kırk beş saniye hadi. Allah! Abi kırk saniye.
Xavez sen oradan kaçarsın Xavez. Senden haberi bile yok onun. Haberi bile yok onun.
otuz saniye, otuz saniye.
Ayakta kalan
Ah!
Kaç saniye, kaç saniye söyle.
otuz abi, yirmi altı.
Atma atma atma.
yirmi beş.
Hayır.
Yukarı ben çıkarım, ben çıktım yukarı, siz çıkmayın yukarıya.
yirmi saniye abi, yaparsın.
Hayır.
yedi.
Helal be. Helal. on beş saniye abi, yaparsın abi.
Lan.
on beş saniye abi.
Uy uy uy.
Hayır.
Oğlum adam düşeceğim yerde durmuş ya.
Enti abi, enti.
Oğlum bunlar manyak psikopat bunlar ya. Olsun olsun, sıkıntı yok, biz de
Bir şey söyleyebilir Bir şey söyleyebilir miyim?
dört, üç, iki, bir.
hadi.
Arkadaşlar.
Hadi. Hadi. Aşağı.
Helal be.
Salak.
Ya.
Geldi kucağıma oturdu. Aa bak bu tarafa şöyle.
Burada abi. Burada burada.
Sıkıştır sıkıştır önden sıkıştır.
Abi kes önünü abi, kes önünü abi. Yedi benden bir tane abi.
Peşinde peşinde sıkıştır.
Hayır abi sıçtın.
Çok iyi abi.
Ulan sen oradan nasıl geçtin lavuk?
Ee, oğlum bizim momentimiz iyi.
Bu bizde abi. Helal be. otuz saniyede aldık abi tüm takımı.
Beyler, beyler, okuyoruz. Son son üç.
Oğlum çok kötüsünüz ya. Vallahi çok ya.
Son üç, bitiriyoruz
Bu yarının son turu.
Ne salaksın lan? Ha? Aynı zamanda İzzet sen de kardeşim.
Tahir birbirimizi düşürmesek kanka çok iyiyiz falan desek birbirimize olur mu? Tahir sen Sen de, sen de bana söyle Tahir.
Atma ya. Allah Allah.
Tahir söyler
Çok iyisin, efsanesin. Olağanüstüsün ya.
Sayıyorum abi.
Sen çok iyisin. Sen de bana söyler misin?
Çok iyisin kankam.
Ya.
Ve la dur dur
dur dur daha başlamadı.
Çek çek.
Kol ordu komutanı ya. Hepsi de geliyor.
Yaptıysa biriniz yaptı ona göre.
beş, üç, iki, bir.
Bak bir tane bir tane başı.
Ya yine olmadı, yeter artık.
Ya hayır ya. Ya abi daha beş saniye geçmedi ölüyorum ya.
Ay.
Evet.
<laughs> Abi kırk beş kırk saniye abi.
Oy.
kırk saniye.
<laughs> Ne oluyor be?
Oğlum ben bunu saymam ki. Ben bunu saymam ki. Arkamdaki pezevenk.
Ne oldu? Ne oldu?
Niye saymıyorsun lan yarrak?
Hadi, hadi kaç kaç.
Kör attı bana.
Ya hadi ad Oy.
saniye abi. otuz saniye. Yalçı yaptık bunu otuz saniye bak. Çok kolay basit.
Yalçı, Oğlum Yalçı çok tehlikeli hareketler peşinde ya.
Basit abi basit.
Ay. Tamam kaç.
Aa, kaç saniye Hüseyin, kaç saniye?
on beş saniye abi.
Bizde, bizde,
on beş saniye. Ananı satayım bu ne ya?
Ya abi alasını satma lazım olur.
Ya ama öğrensene zaten bu ne ya?
Emin Deveci, Emin Deveci bir şikayette bulunacağım da.
Bir dakika bir dakika. O zaman meclis toplanır.
Değil mi?
Bir dakika abi. Gel arkadaşlar. Geçin karşı karşıya. Tamam, tamam.
Halit kimse karşıma geçsin. Bak ben buyum bak bak.
Beyler ben, ben hakimmişim bak. Ben hakimmişim. Ben konu, ben söz hakkı vereceğim, tamam mı? İn.
Arkadaşlar bunun içinde konuşun.
İn aşağı in. İn aşağı in. Meclis üyesini <laughs> Tamam, konsey toplandı abi.
Tamam konsey toplandı.
Gel otur abi buraya, otur abi buraya.
Otur abi. Yuvarlak yapın. Bizim takım bizim tarafa geçin.
Niye veremiyoruz arkadaşlar?
Arkadaşlar bana yaptığı hareketi göstermek istiyorum.
Evet şimdi Halit Değirmenci. Sen hangisi?
Aynen bunu yaptı bana.
Hocam niye yaptın?
Hangisi yaptı bunu? Bir dakika, bir dakika.
Sor niye yaptın?
Bir dakika, bir dakika.
Yargıç.
Kardeşim karışma. Hakimin sözü, katibin sözüne bir müdahale etmeyin ya.
Sayın yargıç niye yaptığımı sormayacak mısın?
Evet şimdi niye yaptınız bunu? Söyleyin bunu.
Hocam çünkü bu adam daha başlamadan roundda biz üç üç derken T P attı.
Evet Halit Bey. Bunun için ne diyorsun abi?
Doğru abi.
T P?
Yalan, yalan.
Evet.
Kabul etmiyorum.
Hayır.
Bence Halit'e infaz.
O değilse başkası.
Bu bir sebep değildir.
İtiraz ediyorum.
Bu bir sebep değildir abi.
Arkadaşlar bunu böyle çözemeyiz. Taş kağıt makas yapacağız.
Sebep değil mi? Ulan o zaman meydan savaşı başlasın lan.
Lan hayır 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 hayır.
Halit bize geçmiş Halit. Halit bize geçmiş oğlum.
Aa!
Akıllı, akıllı.
Evet ve kazanan biz oluyoruz.
Tamam, ben sulh, sulh talep ediyorum.
Tamam.
Hadi yedi altı beyler hadi.
yedi beş yedi beş gerizekalı ne sayıyorsun oradan yedi beş.
Skor tablosuna bak abi.
Allah Allah hem, hem kel hem fodul ya.
Beş, üç, iki, bir. Başla.
Oğlum bu adamlar
Aynı yere gidelim abi.
Ne ya?
Helal.
İlk beş saniyede ilk adam alındı abi.
şey
Bak, kesin bir tanesi burada bekliyor. Oğlum bunlar tam yam yam ya. Ee, yok beklemiyor.
Aa!
Ha, ne oldu lan deli?
Abi ipte, ipte bekle, ipte bekle abi.
Oğlum ben büyük taklaya geldim ya.
Hayır ya.
Abi bu yedi bir tane otuz otuz beş saniye abi.
Vur onu vur onu.
Allahu Ekber Allahu Ekber.
Lan oğlum.
Low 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 çok low çok low.
Burada abi.
Bir düşman.
Oğlum bir git ya.
Yukarıda abi.
Kanka kaçma.
Hayda. Kasap mısın mübarek?
Arkadaşlar benim takım arkadaşlarım çok salak ya.
Ama öyle dersen iyi şey
Ya şuraya bak on bir altı üç ya.
Arkadaşlar bak. Arkadaşlar siz tam takım şeyini sağlayamadınız bak. Biz onu çok iyi sağladık.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bak mesela takım uyumuna bak, bir soru soracağım. Bunlar kolay mı?
Sor. Kolay.
Kolay. He.
Uyumluyuz kardeşim.
Bir de ben sorayım bir saniye, bir de ben sormak istiyorum ya.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bunlar kolay mı?
O, o, Vallahi ben bilmem.
Vallahi billahi
Bak, bak
Oyun hakkında bir fikriniz var mı?
Valla. Valla az biz ama valla.
Yak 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 yak
Amına koyayım yakışıklı ya.
Tamam arkadaşlar özür dilerim ya.
Hadi, üç, iki, bir.
Mal olmayın lütfen.
Oha lan ben nereye geldim yanına?
Bas abim, bas abim, bas abim. elli saniye abim, elli saniye.
elli saniye de hatırlatma oğlum.
Çok, çok basit.
Ya. Ya senin yüzünden öldüm ya Xavez.
Basit oyun, basit.
Ha birbirlerini blokladılar. Bu bizim işimize gelir.
Helal lan sana Emin. Helal lan.
otuz beş saniye. Ha ne oldu orada bir ipte kaldın? Ne oldu?
yedi yedi yedi.
Hayır ben çık ben sıkıştırdım ben sıkıştırdım yukarıdan.
Ya.
Oh! yirmi saniye.
Aşağı Aşağı boş.
Anne! Ya ya.
Hayır burada burada Tahir abi.
yirmi saniye abi.
Gel gel.
Arkadaşlar.
Şuraya.
on beş saniye abim.
Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Burada.
Ah!
Ha? Bu ya takım bu. Takım bu.
Beyler bunlar tehlikeli olmaya başladılar beyler.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Takım arkadaşını gördün, rotanı çevir direkt, tamam mı?
İzzet bunu sana söylemek lazım. Beni sıkıştırmayın bir yerde
Arkadaşlar bu taktikleri size diyorsunuz görüyor musunuz?
Ben
Sensei İzzet, Sensei İzzet taktikleri veriyor.
Ya.
Acaba ne taktik yapacaklar?
Ay, bak onların onların taktiğin aynısı.
Hadi.
Hey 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 bir saniye bir saniye bir saniye meclis üyesi. O nereye gitti?
Say, geri say.
O geri gelsin. Giden geri gelsin kardeşim.
Sorun herkes burada. Kör attı kör.
Ben buradayım oğlum. Sakin ol lan salak.
Bir yoklama, bir yoklama aldı geldi.
Bir yoklama aldım geldim.
Bir, dört, üç, iki, bir.
Bir nabzını yokladım.
Ulan sen nasıl gördün lavuk?
Ne oldu lan lavuk? Tek akıllı sen misin? Bir iti var.
Geliyor geliyor burada.
Ulan nasıl olur lan bu?
Helal be.
Sıkıştırdılar ya.
İpte var, ipte var.
Sıkıştır, yedin onu.
Bak ayrılın biraz, ayrıl ayrıl.
Bir düşman.
Oğlum bu ne yapıyor?
Abi otuz beş
Oğlum sen ne yapıyorsun yavrum bebeğim?
Kanka tuş tuş.
Beyler burada mala bağladı. Arkadaşlar burada bizden ha. Biz para verdik burada.
Arkada beyler, arkada beyler.
Sıkıştır hadi.
Yo değilim ki ne.
Ya Halit ne eşek adamsın lan. Adam yanın içinden geçti adam ya.
Ben değilim o ya, ben değilim o ya. Aşağı attı.
Oğlum bak. Tuş bozuk ya, tuş bozuk arkadaşlar. Gerçekten.
Sen bir şey söylemek ister misin bu arkadaşımıza?
Allah amına koyayım ne söyleyeceğim ya. Bir tane, bir de, ben gidiyorum konuşmaya.
Abiler bir dakika ben bir şey diyeceğim.
Brody alır
Bir geri gider
Dur bir sen bir dakika İzzet bir konuşsun.
Faturası var mı?
Faturası benim cebimde.
Faturası on cebinde alır mısınız? Brody.
Oğlum.
Arkadaşlar ben gerçekten iyi bir insanım.
Bir git lan.
<laughs> Vallahi ben de geleyim abi lan. Abi lan geleyim lan.
Biz bir şey konuşacağız. Bakın takım. Bana bak takım.
Geç geç geri geç. Arı sesine döndü bu hadi ya.
Son son tur bak son. Bak bunu aldık mı?
Ya siktir bu ne anlatıyor? Son tur diyor. Biz de biliyoruz son tur amına koyayım. Allah Allah.
Hadi hadi.
Arkadaşlar hazırsak.
Ben saymıyorum lan.
beş, dört, üç, iki, bir.
Başlar. Sıkışmayın, sıkışmayın arkadaşlar, sıkışmayın.
İki de, üçü de burada, üçü de yukarıda yer. Üçü de burada.
Evet işte böyle. Ve Afrika.
Hayır. Abi ya.
Bu gitti, bu gitti, bu gitti, bu gitti.
kırk saniye abi. kırk.
Emin aynen böyle devam.
otuz beş. <laughs> otuz.
Oh ulan yemedi ya.
Yaptın ne yaptın? Hayır.
Burada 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 bak burada burada.
yirmi beş saniye yaptın.
Bende, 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 bende.
yirmi abi.
Ay.
Hayır. Ay.
Oğlum akıl, akıl zenginiyim, akıl zengini.
Abi ya.
Beyler hazırsak. Oyunu bitirmeye hazırsak. beş, dört, üç, iki, bir.
iki, bir, go.
Kim lan bu?
Kutay.
<laughs> Kim lan bu?
Ya arkam çok dolu ama çok dolu arkam ya.
Ya,
ya abi siktir git ya.
Beyler tadını çıkartalım. Hemen vurmayın. Tadını çıkartalım. Hemen vurmayın.
Arkadaşlar bu kadar olmaz mısın acaba?
Oğlum sen niye gitmeye çalışmıyorsun da mal gibi açıyorsun ellerini? Ya mal bu ya.
Arkadaşlar.
Hayır abi dua ediyorum.
beyler, Beyler, arkadaşlar
dua ediyorum ya.
Ve biraz sizi maymun etmek istiyoruz. Gelir misiniz bir de? <laughs> Halit şimdi bunlara nasıl bir ceza verelim aga? Dur Halit. Kanka yüksek bir yerden atlayıp öldürsünler kendilerini. Okey mi? He? <laughs> Gel gel.
Bence de. Fikir.
Allah'ım sen bizim intiharımızı affet.
Amin.
Bizi gafil kullarından eyleme.
Amin.
Düşmana karşı yenilgiye bir daha uğratma.
Amin.
Beyler uzattınız.
Allahümme salli ala.
Atla lan! Dur ben arkadan ben arkadan itiyorum.
Atla. Atla. Atlama
Atlama.
Dış.
Bu kadar.
Lan o kadar dedik kapattı yerinden doğmayı. Ne salak adamsın sen Kamil ya.
Özür dilerim ya.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Ne kadar malsınız ya.
Alright. Hush.